Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere kış ayı geldiğinde bu kasislere girdiğimizde hava soğukken cart curt gelen sesin kaynağını göstereceğim. Özellikle bizim VAG grubu Volkswagen araçlarında bu sesin nereden geldiğini ve kulağınıza aşina olsun diye ben sesi yaptırmaya çalışacağım şu an araç lifte. Testini yolda gerçekleştirdim ama size yerinde net bir şekilde nasıl test edilir, nasıl bakılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Ve sesin nereden geldiğini göstereceğim. Volkswagen, Audi, Skoda, Seat marka araçlarımızda zaten biliyorsunuz ortak bir alt takım kullanılıyor. Yani bu gördüğünüz tabla onlarda da olmuş olma ihtimali var. Viraj demir lastiği birçok aracımızda mevcut arkadaşlar. Yönü, yeri, işte dizaynı farklı olabilir ama hepsinde var. Şimdi gösterelim sizlere bu kauçuk nasıl bir malzeme ve nerelerde. Hemen şöyle arkadaşlar göstereyim. Bu benim Jetta'mın yanlış hatırlamıyorsam 2009-2008 kasası olması lazım. 2010'da olabilir. Bu kasalar 2010'da 2011'de de var. Düz atmosferik motor, bir adet Jetta'm var. Abimizin şikayeti, ben kasislerden geçerken, tabii ben bu aracı test ederek lifte aldım. Ama test esnasında videoyu çekemedim arkadaşlar. Abimizin şikayeti, aracım soğukken diyor ben kasislere girdiğimde cart curt sesler duyuyorum diyor. Ben de dedim ki abi bir bakalım altını vesairesini. Şimdi bu aracımızın hemen göstereyim, alt bağlantılarda kauçuk olanlar neler, neler var, neler ses yapabilir, bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Hemen şöyle ışığımı da ayarlayayım. Sizlerle bakayım. Görüntü kalitem gayet iyi. Arkadaşlar şöyle bir tablo burcum var şurada. Bakın, hatta sesi de duyurabilir miyim bilmiyorum. Bakın kaldırıyorum bunu. Hatta şöyle şuradan çekeyim. Bakın. Kaldırdığımda şöyle kasise girdiğinizdeki gibi şekil alan bir viraj demir var. Gördüğünüz üzere. Şu içerisinde kauçukla yapılmış bir adet viraj demir lastiği var. Şurada yine kauçukla bir adet takozum var. Ve gördüğünüz üzere bakın indiriyorum. Aşağı iniyor ve yukarıya çıkıyor. İniyor, çıkıyor, şöyle gösterdim. Kasise girdiğinizde arkadaşlar bunlar bu hareketi yapıyor. Ta ki işte ne bileyim bir 5 kilometre, bir 10 kilometre gittikten sonra bu artık bu sesi yapa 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 çalışan malzeme kauçuk ısındırıyor ve ısınan malzeme de ister istemez soğukki gibi etki yapıp da ses yapmıyor arkadaşlar. Keza bu viraj demir lastiklerinizde bu şekilde ve şöyle bir adet de arkada yarısı patlak yarısı normal takozumuz var. Bu da aynı şekilde indirdiğim zaman şöyle oynuyor gördüğünüz üzere.
Olur abi, olur. Şöyle kaldırıyorum. İndiriyorum. Ve oynuyor. Gördüğünüz üzere bu kauçuklar belirli kilometrelerde arkadaşlar patlıyor, çatlıyor, işte aşınabiliyor. Bundan fazla aşınırsa da yolda gaz verdiğinizde çekmeler vesaire yapabiliyor arkadaşlar. Sağa sola çekmeler yapabiliyor. Durum bu. Bunu da bu şekilde anlatayım. Kışları çünkü biz bu ara çok sık yaşamaya başladık. Abi aranıyoruz, diyoruz ki işte böyle böyle bir karç kurt ses geliyor. Bunun sebebi ne abi, ne abi diye soran arkadaşlarımız var. Bu tabi amortisörden de gelebilir ama birçoğu arkadaşlar tablo burçlarından kaynaklı. Benim aracım 150 bine yaklaşmış, 140 küsür binde. 150 bine yaklaşmış ki siz de takdir edersiniz ki Türkiye'de kasisli yolumuz bayağı var. 100 bin kilometrede bu kasislerde geçtiği için arkadaşlar ister istemez sıcak soğuk da göre göre, yani kışın yazın, kışı yazı göre göre kauçuklar aşınıyor ve bu sesi yapmaya başlıyor arkadaşlar. Nasıl bir şey olduğunu da göstereyim sizlere. Arkadaşlar kauçuk şöyle gördüğünüz üzere burç. Bu burçlar ayrı satılıp değiştirilebiliyor. Şu gördüğünüz iç kısmı çalışa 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 arkadaşlar. Bu cıvatı bunu burada sabitliyor, onu söyleyeyim. Yani ikisini sıktığınızda sabitliyor. İster istemez tablo da yuvarlak bir şekilde bunun içinde çalıştığı için arkadaşlar zamanla bunu aşındırıyor ve şu kalınlık miktarını düşürüyor. Düşürdüğü zaman da karç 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 sesler başlıyor ve oynamalar kasislerde başlıyor arkadaşlar. Kışın en çok ses yapan bu, ısındığı zaman düzelen arkadaşlar. Ses yapan malzeme bu. Diğer türlü de başka şikayetleriniz varsa ya da kışın başınıza gelen herhangi bir şey varsa, bu neden hep kışın başıma geliyor dediğiniz şeyler varsa videonun açıklama kısmına ekleyin arkadaşlar, yazın. Yorum kısmına, videonun yorum kısmına yazın arkadaşlar. Ben gerekli açıklamayı sizlere videolu bir şekilde çekip paylaşayım. Şöyle göstereyim altını. Volkswagen dediğim gibi birçok aracında Audi A3'lerde bulunuyor arkadaşlar bu tabla. Nereden bakarsanız 2005'ten başlayıp da üstlere kadar şu anda bile hatta bu tablo kullanılabiliyor diyebilirim. Durum bu. Arkadaşlar traversi arabanın altından aldım. Yani tabloların olduğu bölümü. Sesi burada daha net göstereceğim size. Fatih abicim. <laughs> Sesi yaptırır mısın? Bu gördüğünüz ses arkadaşlar kasislere girdiğinizde daha fazla. Abi sen de bu tarafı yaptır. Bakın bu da az az başlamış ama diğeri daha fazla.
Yeri bariz.
Yeah. Şimdi burada şöyle bir şey var. Viraj demir lastiklerini şöyle göstereyim sizlere. Bunlarda herhangi bir boşluk vesaire <clears throat> yok ama Z-rotların sağ tarafınki bozuktu arkadaşlar. Bunu da değiştireceğim. Ama ben diğerlerindeki bu kadar sesi duyduktan sonra viraj demirini değiştirmeyeceğim. Çünkü şöyle göstereyim, bizim Volkswagen'lerde arkadaşlar viraj demiri lastiği demirle birlikte değişiyor. Bunu bozup da arkadaşlar içini değiştiren arkadaşlarımız da var. Ama ben bunda bir şey görmediğim için yalandan yere bunu bozup içini değiştirmek istemiyorum. Çünkü gördüğünüz üzere somunları vesaire hepsi üstünde presti. Bu şekilde bir işlem yapacağım. Aracın sahibi de böyle yapmamı isterdi diye düşünüyorum zaten.
İsmail abi sesimizi duy.
İsmail abi <laughs> bunu iyi bir şekilde açıklamış olalım.
Evet.
Kendisi de buradan izlemiş olsun arkadaşlar. Durum bu. Eğer gacırdı gucurdu duyuyorsanız dediğim gibi bu takozları arkadaşlar değiştirebilip bunlardan kurtulabilirsiniz. Viraj demir lastiklerini de böyle söküldükten sonra zaten kontrolü gerçekleşir. Eğer bu içerisinde en ufak bir dönme veya boşluk görmüş olsaydım arkadaşlar kesinlikle tereddüte bırakmayıp bunu da değiştirdim ama dediğim gibi traversimde bu şekilde sesleri duyduktan sonra artık onları değiştirmenin bir anlamı yok. Zaten sesimiz buydu. Bayağı da geliyor arkadaşlar. Bu normalde ufaktan ufaktan başlayıp sonradan yükselmesi lazım. Bunda bayağı bir ses var. Durum bu. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.